Evet, bu haftaki kulis programımızın konuğu çok değerli ama gerçekten çok değerli bir usta. Yani burada olmaktan inanılmaz mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum. Şimdi size harika bir sohbet bekliyor. Efendim, bizi evinizde ağırladınız. Çok teşekkür ederim ve inanılmaz yoğun bir programınız var.
Sağ olun. Sağ olun.
Onu da biliyorum.
Sağ olun.
Dün Eskişehir'den geldiniz.
Evet ama evet.
Çok uzun süren bir program, geç geldiniz ve bizi kabul etmek inceliğini gösterdiniz.
Çok teşekkür ederim. Tüm ekibe de çok teşekkür ediyorum. Evimi o kadar güzel gösterdiler ki <laughs> yani fotoğraf çekeceğim arkanızdan. Aklınızda olsun çocuklar. Çekim harika. Tebrik ederim. Alkış. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
İyi oyuncu bir kere. Herkes senin oyunculuğunu bilmiyor. Bir kitap yazsana oyunculuk üstüne.
Evet, ben de sizin gibi böyle yazayım bir şeyler.
Yaz, yaz.
Tamam, peki, bunu unutmayacağım.
Evet, rejisörleri çekiştir biraz. <laughs> Yazar ve rejisörleri çekiştir, olur mu?
<laughs> Olur. Tamam. Şimdi bir şey soracağım.
<laughs> Evet canım.
Yani o kadar yoğun bir program ki ister istemez bunu sormadan duramıyorum.
Evet. Evet.
Nasıl yetişiyorsunuz? Bu enerji nereden kaynaklanıyor?
Evet. Şimdi evet, benim ustalarım bana dediler ki yaşlandıkça daha çok çalış.
Nasıl koruyorsunuz?
Neden? Çalıştıkça mesela hastalıktan iki çocuk oyunu yazdım. Bir tanesi yarıda kaldı. Büyük oyunu şeylerle çekeceğim, daha bitireceğim onu. Ondan sonra kitabımı yazdım.
Evet.
Dolayısıyla yaratıcılık insana ölümsüzlük getirir.
Kesinlikle.
Yani büyük annenin bir çorbası bile, nerede o börek, nerede o çorba diyorsun ya, işte al sana ölümsüz.
İşte evet, o büyükanne ölümsüz.
Ölümsüzlük, arkadan bir şey bırakıyorsun, miras gibi oluyor ve ölümsüz olmak, ölüm korkusunu da yenmiş oluyorsun.
Evet. Oluyorsunuz.
Dolayısıyla hep böyleyim, anlıyor musun?
Ay ne güzel.
Gider ayak.
Ay, Harikasınız.
<laughs>
Yani herkesin sizi örnek alması gerekiyor.
Ha vallahi öyle. <laughs> Bence de.
Yani bir avuç, zaten bir avuç usta kaldınız zaten.
Bilhassa canım edebiyat hocalarım, bilhassa onlar yaratıcı drama yapsınlar, şiir yazsınlar, edebiyat yapsınlar.
Tabii, tabii.
Çocuklardan kopunca, büyüyünce yani yaratıcı olsunlar.
Tabii, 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 tabii. Yani siz böyle çalışmayla besleniyorsunuz. Peki onun dışında zaten böyle dikkat eder misiniz? Yani beslenmenize, uykunuza, özel hayatınıza?
Evet, biz şimdi Girit kökenli olduğumuz için babam da 19 yaşında geldi.
Hı.
Dolayısıyla yemek tadına geldi. Küp zeytinleri vardı böyle.
Hı hı.
Çakistes diyorlardı Giritlice kırmaya. Onun içinden seçer seçer sonra götürürlerdi dışarı. O zeytin yeriz, zeytinyağı yeriz.
İşte,
Zeytinyağları muhakkak sebze, meyve, evet.
işte, evet. Bu bir iksir aslında zeytinyağı.
Sebzelerimiz ucuz. Yani herkes ucuz sebze yiyebilir. Mesela semizotu bahçede bile çıkıyor. Yani yer semizotu vahşisi.
Önemli olan bilinçli beslenmek tabii.
Yani çok güzel. Yani Akdeniz mutfağı, Ege mutfağı çok güzel, çok sıhhatli ve herkese lazım olan bir mutfak.
Çok güzel, çok. Peki zihin sağlığı için var mı bir şeyler yaptığınız, değil mi?
O omega 3 diye bir şey var.
İşte bulmaca çözmek, ha bir ilaç var. Onun dışında ne bileyim bulmaca çözmek gibi mutlaka çok okuyorsunuz.
Zeytinyağı. Çok yorgun olunca. Yok. Çok okuyorum, evet.
Hı hı.
Yani yaratıcılık insana gelir.
Zaten
Onun için böyle notlar alıyorum. Notlar, küçük notlar. Bazı perdeye iliştiriyorum. Bazı bir yere koyuyorum, bakıyorum. Onlar bana yol gösteriyor.
yol gösteriyor. Çok güzel.
İyi bir metot.
Çok güzel. Şimdi tabii ben sizin hakkınızda çok şey biliyorum ama izleyenler de öğrensinler. Ressam bir annenin kızısınız, tüccar bir baba.
Evet. Evet.
Sizin tabirinizle böyle hafif çatlak deli bir, kusura bakmayın bu sizin tabiriniz, öyle bir dede var.
Yok yok öyle.
<chuckles> Bunlar tabii
Evet, dede öyle. Annem de öyleydi biraz yani. <laughs> Beklan beni istemek için dansa kaldırdı. Kripto kitabıma da koydum onu. İkinci nüsha oluyor anlatımı. Şey dedi, oğlum dedi sen niye evleniyorsun? Kaç yaşındasın? 23 efendim. Ay çok genç. Ay bir de Amerika'ya mı gidiyorsun? Ne yapacaksın ayol evleniyorsun <laughs> diyor. Sen git sor dedi kızıma ne istiyorsa yapsın.
çok da çok güzel.
Öyle bir kadındı.
Zaten o yüzden Amerika'ya gittiniz.
Yani adam <laughs> evet.
Ama öncesinde şey var, böyle bir tam karşınızda zaten okul.
Okulunuz değil mi? Damdösyon okulunuz.
Damdösyon, evet.
Ortaokul orada, lise Fransa, Versailles Lisesi galiba.
Damdösyon, sonra Fransa. Evet, evet.
Ondan sonra bir de Amerika macerası.
Zaten kitabımda da Corneille'i seyrettiğim Le Cid Gérard Philipe, 15 yaşındaydım.
Hı hı.
İlk seyrettiğim tiyatro oyunuydu. TMP'de, Paris'te.
Ya ne güzel.
Düşün, onunla başlayalım.
Evet, evet.
18. asırdan yolculuğu beraber yapıyoruz.
Ya.
Oyunculuk yolculuğunu. İnsan bilimleri arttıkça oyuncu da yaratıcı olabiliyor.
Hı hı, hı hı. O zaman tiyatro mikrobu orada mı, Fransa'da mı girdi kanınıza?
Yazar kadar. Çok şey ekledi tabii orada okumam.
Hı hı, hı hı.
O Sartre'ın devresi, egzistansiyalistler, şarkıcılar böyle hayvanlarla geziyor filan.
Sonra? Tabii, tabii. Hı hı, hı hı.
Böyle manyak bir devreydi Paris.
İlginç bir dönem. <chuckles>
Sokaklarda felsefe yapıyorlar.
Ya evet, evet, evet.
Sartre, Camus, Simone de Beauvoir.
Tabii. Var. Tabii, tabii. Ondan sonra ne güzel, ne mutlu.
Onları hep yaşadım. Ya o delileri yaşadım.
Çok güzel.
<laughs> Savaş sonrası.
Ama bunlar çok besleyen bir şey yani sanatçı.
Evet.
Ondan sonra da Beklen Bey yüzünden Amerika'ya gittiniz.
Gittik, evet.
Ondan sonra orada da yine bir eğitim, eğitim hiç bitmemiş.
Orada gizli gizli tiyatroya girdik. O babasının işi için gitti. O krom satıyordu Union Carbide'da.
Ha.
Bu da sıkılıyordu Union Carbide'da. Niagara Falls'a gittik. Arkadaşlarım ay ne güzel balayı yapıyorsunuz filan. Nasıl sıkıldım bilemezsin. <laughs> Nasıl Türkiye'mi arıyordum. Hep böyle oldu. Şansıma da 72 senesi de bu sefer dış işlerine çalışmaya başladı.
Evet.
Yunus Emre'ler, şeyler. O da seyahat.
Bu şey maceranız nasıl? Aktör stüdyo, aktör stüdyo. Orada çok tanınmış oyuncular var değil mi? Biraz anlatır mısınız? Kimler vardı?
Söyleyeceğim bir şey var onun hakkında. Orası vakıf gibiydi.
Hı.
Biz yani Marlon Brando, Paul Newman, John Woodward, Marilyn Monroe, James Dean intihar etti süratten.
Hı hı, hı hı.
Onlar gelip ders alıyorlardı. Yani ne ders alıyorlardı ki ben oyunuma, oyuncularıma onu öğretiyorum.
Hı.
Mesela role girme.
Yani normalde oyuncuyken, şöhretken gelip alıyorlardı.
Bir rolden, evet. Evet tabii. Marlon Brando babadan sonra geldi, çeneden giriyordu.
A! A!
Ben çocuklarıma yapıyorum.
Çok ilginç.
Öyle güzel çeneden giriyor böyle. Bütün değişiyor.
A!
Baba da çeneyi kullandı.
Tabii tabii ama işte şimdi bakın çok ama bir de şu var yani o kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki yani bizde daha ne bileyim 2 aylık bir kursa gidip bitiren ben oldum diyor.
Çalışıyordu. İşte vakıf gibiydi anne.
Siz şimdi Marlon Brando diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Koskoca aktör. Başkası olsa ne gerek var ben oldum bütün dünya beni tanıyor der.
Ha, ha.
Bu çok önemli bir özellik.
Yok, yok, yok. Yani o Lee Strasberg hocam benim Stanislavski'yi veriyordu ama kendi eğitimi vardı. Stanislavski'nin iyi tarafı tekstten aldığın zaman role girmeyi tekstteki gibi işte gözlük takar, mavi şeyi vardır, kravat koyar filan anlatıyor tipi. Oyuncu, seyirci, ikisi de insan. Dolayısıyla insan bölümleri, bilimleri, Freud, Hegel'ler, egzistansiyelizmde ki insan varlık bilimini, yani human science, insan bilimlerini algıladığı zaman oyuncu tabii ki yaratıcı da olur.
İnsan bilimi, evet. Tabii, tabii. İşte böyle konuşulunca işin ne kadar önemli olduğu anlaşılıyor.
Yani kendinden olur. Çok, çok.
Bunu umarım <chuckles> bizi dinleyen gençler de anlar.
Onun için ben ilk role sokuyoruz ki kalkıp da böyle güzel çıkacağım.
Tabii. Yo, tabii.
Senin de çocukluğunda ne diyordun?
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Güzel ol diyorlardı.
Yok, öyle şey olur mu? Tabii.
Sen sıkılıyordun ondan, ben de öyle.
Ve tabii ki, tabii ki. Ne gerekiyorsa yani.
Güzelliğin hep üçüncü plandaydı. O ah güzel İstanbul.
Kesinlikle. Ah, şimdi ona döneceğim.
Öyle.
Ah güzel İstanbul.
<laughs> O kızdım işte sinemada.
Ay o yani bence Türk sinemasının en güzel filmlerinden biri.
Evet, Atıf hakikaten, Atıf Yılmaz.
Ne kadar güzeldi. Sadri Alışık'la oynuyordunuz.
Evet.
Çok hoştu.
Ah güzel İstanbul ders oldu şimdi.
Aa ne güzel.
Üniversitelerde ne zaman gitsem onu koyuyorlar, üstüne konuşuyoruz.
Ama çok güzeldi. Tabii sizin orada bir şarkınız vardı böyle hatırlıyorum. Ben bir küçük böyle söylüyordunuz.
O cezmeyim, evet.
Cezveyim, elden ele gezmeyeyim.
Cezmeyim, <laughs> evet.
Böyle ama hani değil mi? Çünkü niye orada ses çok iyi değil, iyi bir şarkıcı değil ama şarkı söylemeye kalkan bir kızcağızdı değil mi?
Tabii.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, öyleydi.
Yani öyle şahane bir şarkı söylenmiyordu.
Yani hiç, hayır, hiç istidatlı değildi.
Evet. <chuckles>
Yani sesim çıkıyordu benim ama çıkartmıyordum sesimi <laughs> görmesin.
Tabii. Tabii.
Çünkü sesi yok, güzel diye zavallı Sadri onu ikna edemiyordu. Seni kullanacaklar diyordu.
<chuckles> Tabii.
Film onun üstüneydi.
Evet.
Bir de o sırada Şehnaz Longa'yı almıştı.
Hı hı.
Onu şey yapmıştı. Arabesk diyorduk o devre biz buna.
Hı hı.
Alıp halk müziği yapıyorlardı. Şehnaz Longa o.
Hımm, anladım, anladım.
Yani bozulmuş haline sükse yapıyordu kadın, para kazanıyordu.
Bozulmuş hâli. Evet. Evet, evet.
O çık diyordu ortaya.
Evet. Sinemaya nasıl girdiniz Ayla Hanım?
İşte Atıf Yılmaz'la eksik olmaz.
Onunla girdiniz.
Bir Karanlıkta Uyananları oynadım gene roldü.
Ondan sonra da Hı hı. Evet.
Ondan önce televizyon filmleri.
Evet. Peki sevdiniz mi sinemayı? Yani siz böyle bir ayrım yapar mısınız?
Ben evet tiyatroyu seviyordum ama şimdi sinemayı niye seviyorum?
Tiyatro. Hı hı.
Daha kalıcılığı var.
Kalıcı. Tabii ki daha kalıcı.
Yani tiyatrolar yok oluyor.
Tabii, daha kalıcı. Şimdi mesela Sadri Bey'i andık. Onu mesela en son Yengeç Sepeti'ydi galiba. İstediğiniz zaman seyredebiliyorsunuz, filmlerini seyredebiliyorsunuz. Öyle bir kalıcılığı var.
Evet. Zihni öyle.
Tabii, hele tiyatronun hiçbir kalıcılığı yok aslında.
Lüküs hayatta. Evet. Hiç.
Doğru dürüst belgelenmiyor da biraz.
Evet.
Bizim o belge tarafımız da zayıf.
Yani lüküs hayatta kocadı zihni.
O yüzden Evet, evet, evet.
Evladım çok da iyi oyuncu.
<laughs> Çok da iyi oyuncu gerçekten.
Çok da iyi tuluat yapıyordu.
O ayrı bir yetenek.
Aa, evet, o gençliğinden beri.
O ayrı bir yetenek. Tabii, tabii, tabii. Bir de sizin müzik hayatınız var.
Evet, o 72 senesinde Bulgaristan'da Rusya'ya verdiler.
Ödüller var. Bulgaristan'da var, Polonya'da Sopot var. Evet.
O Sopot dünya çapında alabildi.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Yanlış mı aklımda kalıyor? I Love You muydu şarkınız?
I love you şeyde Bulgaristan'da savaş aleyhtarı.
Nerede? Bulgaristan'da mıydı? Şuna dikkat ettim ben. Çok iyi bir şarkıcısınız. Tamam, o ayrı.
Evet.
Fakat şarkı söylerken siz sanki o rolü canlandırıyorsunuz. Sanki o bir tirat oynuyorsunuz.
Evet, müzikal gibiydi benim için.
Ay, o kadar güzeldi ki yani duygularınızı katarak öyle hani harika bir sesle şarkı söyleyeyim değil.
Evet. <clears throat> Yok, yok.
Bütün o duyguları hissediyorsunuz.
Evet.
O şarkının sözlerindeki anlamı hissediyorsunuz, duyguyu hissediyorsunuz.
Evet. Evet.
Müthiş başarılıydı ve o beni gerçekten çok etkilemişti.
Eksik olma. <laughs> O tiyatrodan geldiğim için.
İşte oyunculuğun artısı bu.
Yani müzikal gibi alıyordum. Hatta plağa girdiğim zaman öyle bir oluyordu ki her tipte ayrı ses yapıyordum.
Hı hı.
Yapma dediler.
Hımm.
Yani tek ses ol. Anlıyor musun? <laughs> Ajda gibi.
Evet.
Ajda'yı koyuyorlar, Ajda diyorsun.
Hep aynı, evet, evet.
İşte Ayla Algan desinler diye tek ses oldum.
Hı hı. Hımm.
O gün bugün tek sesim.
Hımm.
<laughs> Arkamdan duyanlar da pazarda.
Evet.
Nereden anladınız diyorum benim. Sesinizden diyorlar.
Sesinizden, tabii.
O sesi plakta edindim.
Anladım.
Ayla Algan'ın sesini.
Hı hı. Hı hı.
Onu satıyorum plakta.
Anladım. Bir de sizin şey vardı, Koca Öküz.
<laughs> Koca öküz o.
Ay, ondan biraz mırıldanalım mı?
Aa, ey koca öküz, ey neler ettin bana diyor. <laughs> O çok tutan bir şarkı oldu. Çünkü kadın özgürlüğü üstüne bir şarkı.
Tabii, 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 tabii. Biraz mırıldanalım mı ona?
Ama çocuklar öküz filan olduğu için, uy koca öküz neler ettin bana da olduğu için, tay tararayla tay tatadana diye olduğu için çocuklar çok tuttu. <laughs> Ama ağır bir şarkı.
Tabii aslında, tabii, tabii, tabii.
Yani Nazım'ın şiiri gibi kadınlar, bizim kadınlarımız, sofradaki yeri, öküzümüzden sonra gelen kadınlar diyor ya, benim şarkıda öyle.
Çok, hı hı. Hı hı, evet. Evet, tabii. Evet. Öyle. Evet.
En iyisi diyor bir başlıkla satayım, bir öküz alayım diyor.
Evet. Evet. Hakikaten. Biraz mırıldanalım mı?
Koca küzün dizindedir dermanı, dermanı.
Dermanı,
O ermede koca küz bu yılda kaldır harmanı ama aman aşırdın beni, derde düşürdün beni.
amanı, aman, aman. Beni düşürdün beni.
Ha koca küz, ha bizim Köroğlu. Ha koca küz, ha o kaşık düşmanı. Ha koca küz, ha ben koca karı. La öküz kadar hükmümüz yok şu dünyada. <laughs> Canın çıksın ya mı koca küz. Böyle yaparken Montreux Festivali'nde arabalarla çekim yapıyorlardı. Arabada böyle yaptıkça kafelerden çıkıyorlardı. Nereye baktığıma <laughs> baksınlar diye. Orada da çok sükse yaptı koca öküz deyince şeyi.
Çok güzel. Bir de bir Karadeniz şeyi vardı. Ne, o neydi?
Onu da o şeyden, o da kadın özgürlüğü.
O neydi? Ha, tabii o neydi?
Hamsi Palu gibi.
Ay ne olur onu da.
O başımdaki yazmanın ben verdim parasını, denizdeki takanın ben aldım yarısını, ben aldım yarısını.
Parasını.
Ama bir kadın söyleniyordu. Ben böyle şarkıları hep halktan, Anadolu'ndan almışımdır.
Hı hı. Hı hı.
Yaşayarak alıyordum. Bu oturmuş biri çay büküyordu. Hemen kaseti aldım.
Hı.
Kasetim vardı, şarkı, ninni, şarkı, hepsini böyle kazandım ben.
Güzel. Güzel.
Ninni edebiyatın ilk adımıdır. Yani büyük annelerinize aman sorun.
Ah.
Hangi ninniyi dinliyordu?
Ah. Ah.
Emin olun en kırsal bölümdeki ninniyi söylüyor. Dandini dandini dastana.
İşte ah. İşte ama bunları siz o kadar iyi yapmışsınız ki ben bir ara işte bir masal kitabı yazmaya kalktım.
Çok,
Şimdi bir masal kanalım var.
çok iyi.
Anneanneciğim Olağanüstü masallar anlatırdı ama böyle akılda kalacak gibi değil, böyle tekerleme gibi ezberlemek lazım.
Aa, ben anlatayım sana.
Tamam, ondan sonra yazmamışım.
Bir inci. Ha.
Nasıl sonra pişmanlık duydum. Yani yaptığınız o kadar doğru ki.
Evet, çok.
Şimdi ben mesela talebelerime diyorum, yazın mutlaka gördüğünüz bir olayı, yaşadığınız bir şeyi, duyduğunuzu, evet güzel bir söz, güzel bir anı, bunları yazmak, belgelemek lazım.
Evet, evet. Tabii fotoğraf. Mesela ihtiyarların fotoğrafları. Yani çok görsel sanatta büyüyoruz artık.
Hı hı. Tabii, tabii.
Hakikaten gençlik de öyle.
Hı hı.
Sinema öyle, görsel sanatlar öyle.
Hı hı.
Bizim zamanımızda sergi yerleri bile yoktu. Halbuki şimdi büyüyen gençlik sergiler içinde büyüyor.
Tabii, tabii, tabii. Her imkan var, her imkan var. Her imkan var şimdi.
O kadar güzel ki.
Tabii, tabii.
Yani onun için ki hepsi kendi büyük annesine yazsa çok güzel olur.
Tabii, tabii. Tabii.
Çok yönlüyüz çünkü Karadeniz, Ege,
Tabii ki. Öyle zenginiz ki tabii ülke tarih olarak, kültür olarak inanılmaz zengin.
Batı. Evet.
Peki Yunus Emre ile yolunuz nasıl kesişti?
Şimdi ben Yunus Emre'yi çok seviyordum.
Hı hı.
Tasavvuf felsefesini de çok iyi seviyordum. Ondan sonra biz Kenan Işık'la aşk hastasını koydu Kenan.
Hı.
O devirde ben gittim bu tasavvufu araştırdım. Tasavvufun oruçları var. Onlara girdim, baktım. Gece sabaha kadar uyumuyorlar. Hatta demir böyle şeyleri var uyurken kafa düşmesin diye.
A! A!
Onun içinde gördüğü hayaller var. Aşk hastası Şeyh Bedrettin'in yaptığı oyun çok güzeldi.
Hı hı.
Kenan Işık'ın koyduğu oyun çok güzeldi. Çok iyi bir rejisördü evlat.
Hı hı. Hı. Evet, evet, evet. Ondan sonra da bir Yunus Emre başladı.
Evet, Yunus Emre tabii ki öyle çıktı.
Tabii, tabii.
Sonra Turizm Bakanlığı Paris'te long play bastı bir tane.
Hı hı.
O Mukadder Sezgin Bey vefat etti, o da evladım yaşıyordu son zamanlara kadar. O bütün Fransızcalarını düzeltti, çekime giriyorduk İngilizcesini ve Yunus Emre ile beni dışişleri şeye yollamaya başladılar.
Hı hı. Fransızca, İngilizce, Almanca söylediniz yani tabii.
Ermenistan'a gitti mesela, ilk Erivan'a giden şarkıcıyım. Önce korktular, Ermeniler bir şey yapar diye bana. Halbuki orada olanlar kardeşim diyorlardı bana. O kadar seviyordu ki halk. Hiç öyle Ermeni şeyi yoktu.
Dosttular benimle. Şaşırmıştım. Çünkü çok korktu dışişleri. Hani bir şey yaparlar, bir şey hiç. Çanakkale içinde vurdular beni, kardeşim orada öldü diyordu. Kurtuluş Savaşı içinde vardı. Oradaki seyreden, beni seyreden seyirciler.
Hı hı. Tabii mutlaka. Tabii ya sanat çok birleştirici bir güç.
Düşünebiliyor musun?
Yani öyle bakmak lazım yani.
İç içeydik.
Çok tabii ki ve siz aslında bütün yabancılara da Yunus'u öğretmiş oldunuz.
Tabii, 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 tabii.
Kaç dilde, 3 dilde birden Yunus'u, onu o güzel sözlerini, o güzel felsefesini herkese tanıtmış oldunuz.
<laughs> Evet, tabii. Evet, o Napoli'de de öyle.
Hı hı.
Napoli şeyde <laughs> yani dünya çapında bir generalin, Rum generalin karısı. Ben orada I love you söyledim NATO'da, NATO karargahında.
Hı. Hı.
I love you söyleyeceğim dedim. Savaş aleyhtarı bir parça. O kadın kalktı bana, Rum generalin hanımı. You came from Turkey to tell us that dedi. Bunu Türkiye'den kalkıp bize söylemeye mi geldin deyip.
O, evet.
Yani Osmanlı onlar için, Osmanlı korsanlarını Osmanlı ile karıştırıyordu Batı.
Hı hı. Karıştırıyorlar. Hı.
İşine de geliyordu tabii.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü Osmanlı o kadar hür, o kadar insan hakları tanıyan, istiyorsan kal diyen, Atatürk desen öyle, istiyorsan kal, istiyorsan git, özgürsün diyen bizler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Osmanlı'dan beri, Atatürk de öyle, biz böyleydik yani.
Hı hı. Ama işte onlar böyle tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Evet, kozmopolit bir şeydi burası Bizans.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Ama bunu da atalarımız bize hediye etti.
Tabii, tabii, tabii.
Bu duyguyu.
Peki siz söyleyince ne oldu ondan sonra? Tabii harika söylediniz.
Ya tabii çok.
Ağzını açamadı tabii.
Ben de dedim ki yes madam dedim. Bu NATO'ya söyleyeceğim. Kime söyleyeyim? Savaşa gitmeyeyim, bundan iyi yer mi bulacağım dedim. Kadın kıpkırmızı oldu. Herkes de alkışladı beni. Yerine koydum kadını. I love you dedim. <laughs>
<chuckles> Yunus'tan da bir şey söyleyelim mi?
Yunus'un kızımın adını koydum.
Hadi. Sevi, tabii ki.
Davi için gelmedim, Sevi için geldim diyor. O sevelim sevilelim planı yaptım. Yunus Emre'yi Paris'te çok Barclay'e hep Yunus Emre yaptım. Yani bir tane öyle ticari plak yaptım. O da şeydi, Zühtü'ydü. Zühtü. Çaka çaka Zühtü diye <laughs> öpücükler.
<chuckles>
Bir korsan şey plak yaptım yani öyle.
Hı. Evet. Biraz şeyden,
Eğlence. Öbürleri hep ağırdı.
evet, Yunus'tan biraz mırıldanalım mı?
Nerede saklı diye. Où se cache la vérité diye.
Gerçek nerede gizli diye bir şiiri vardı.
Hı.
Sonra bir şiiri daha vardı. New York'ta oynadık. La Mama Tiyatrosu'nda Yunus Emre'nin hayatını.
Hı hı. Hı hı.
O da öyleydi. O da aynı çeşmeden acı ve tatlı su nasıl akar diye bir şiiri var.
Hı.
O da In God's world there are 100,000 kinds of love. Bunu hiç söylemedim, kızıma söyletmek istiyorum.
Hı.
Dünya gençlik şarkısı gibi.
Hı.
We are the world, we are the sunshine'dan daha güzel.
We are the world. Hı hı. Evet.
Çünkü insanın eşitliğini söylüyor. Daha Mevlana gibi.
Tabii, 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 tabii.
Yani daha tasavvuf.
Aslında ne kadar değerlerimiz var değil mi?
Gel kim olursan ol. Gel.
İşte Mevlana, Yunus Emre ne kadar çok var.
Tabii. Ben zora gelince onu koyuyordum hep. Yani orta çağda siz rezalettiniz ayol.
Tabii, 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 tabii. Yaşarken biz evet ne durumdaydık, ne düşünürlerimiz vardı.
Ha, biz çok iyi durumdaydık o sırada.
Evet, evet, evet. İşte bunları biraz hakikaten anlatmak, öğretmek lazım.
Felsefeciler. Evet.
O da sanatçılara daha çok düşen bir şey.
Evet. Evet. Yani Anadolu güzel.
Hı hı.
Yani 300 kültürün üstünde oturuyoruz.
Evet. Evet.
Bir yere gitmeyin.
Gitmeyelim. Yok, gitmek niyetinde de değiliz zaten.
Burada kalın. <laughs>
Ayla Hanım çok teşekkürler.
Rica ederim, canını sev.
Her güzel şey gibi bunun da sonu var.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Evet, yani harika bir sohbetti. Ama dediğim gibi her güzel şey mutlaka <laughs> bir bitiyor. Bu haftaki programımız da burada bitti. Bir sonraki kulis programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.